Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Türk F on altısını yapacağız arkadaşlar. Bu videoyu, videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Önce arkadaşlar bir A dört kağıdı görüyoruz burada. Önce bu A dört kağıdını arkadaşlar ikiye katlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kağıdımızı ikiye katladık. Daha sonra bir makas yardımıyla şuralara bastırarak düzlüyoruz. Arkadaşlar daha sonra iki katladığımız kağıdı açıyoruz. Bu, burayı görüyoruz arkadaşlar. Zaten her bildiğimiz uçakta yapılan şey ilk başı burayı. Bu kağıdı çizgiye kadar katlıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafta arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar katladıktan sonra iki tarafı da. Bu arada şu orta, orta yerin eşit olmasına özen gösterelim. Daha sonra arkadaşlar bu kağıdın burasını burayı alıyoruz. Tam çizgiye kadar katlıyoruz. Bu arada bazılarının böyle yaptıktan sonra direkt katlayarak yaptığı bir uçak var. Ben onu yapmayacağım. Direkt arkadaşlar böyle tam ucunda ince bir şekilde yaparsak çok güzel olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer tarafını da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam çizgiye kadar. Bu arada arkadaşlar küçücük bir şey, küçücük bir şu üç ilk başı yaparken küçücük bir kaydırma bile çok fark edebiliyor arkadaşlar. En son size çok zor durumda bırakabiliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an böyle bir uçak oldu. Tabii ki daha bitmedi. Arkadaşlar şu böyle kağıdı ters çeviriyoruz. Sonra bu kağıdı çizgiye doğru biraz böyle katlıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burayı tekrar bir makas yardımıyla bastırıyoruz. Daha sonra arkadaşlar direkt böyle açmıyoruz. Tam arkadaşlar biraz burada bırakarak böyle ne kadar bırakacağınıza siz karar verebilirsiniz. Ama ne kadar az bırakırsanız, yani ne kadar fazla bırakırsanız o kadar iyi olacak. Yani aşırıya da kaçmayın, o zaman iyi olmaz. En iyisi yine ortası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arada bunun düz olmasına dikkat edin. Mesela ben daha demin biraz yamuk yaptım. Evet arkadaşlar, iki tarafı da dümdüz. Şöyle dümdüz iki tarafta bastırabiliriz. Şimdi arkadaşlar bu kağıdımızı ikiye doğru katlıyoruz. Katladık bakın.
Şu an uçağımızın böyle bir görünümü var. Daha sonra arkadaşlar burayı alıyoruz. Buraya doğru katlıyoruz. Katladık arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar ucuna özen gösterin bu arada. Ucu en zor kısmı olacak sizin için. Şu anlık. Daha sonra arkadaşlar tekrar yine bir makas yardımıyla buralardan geçiyoruz. Sonra ters çevirdik. Aynı şeyi buraya da yapıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde. Bazen arkadaşlar tam uymayabiliyor şekli. Yani uymayabiliyor derken şurası biraz kaldı mesela bende. Ondan fazla sıkıntı olmaz. Yine de güzel uçar yüksek ihtimalle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçağımız şu an. Sonra kanatları açtık. Uçağımızın böyle bir görüntüsü var. Tabii ki ben süs uçağı yapacağım diyorsunuz. Uçurmayacağım, bir şey yapmayacağım diyorsanız. Şurayı görüyorsunuz. Arkasında arkadaşlar şurası. Burayı şöyle çeviriyoruz. Burayı açıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şöyle ittiriyoruz biraz. Bastırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi çok güzel. Buraya da isterseniz Türk bayrağı yapabilirsiniz. İsterseniz F on altı yazabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar eğer uçağımızı süslemek istiyorsanız tekrar süs uçağı yapacaksınız diyorum. İsterseniz bu kısmı seyretmeyebilirsiniz. Mesela kanalımızın adı ne? Çocuk Eğitimi. Buraya ben çocuk eğitimi yazacağım. Yazı yazarken arkadaşlar böyle yaparsanız e, direkt kağıt düz olur. Ben şunu bir silgiyle sileyim. Evet arkadaşlar buraya çocuk çocuk eğitimi yazıyoruz. Tabi siz istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Mesela adınız Ahmet mi? Ahmet yazın. Mehmet mi? Mehmet yazabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Eğitim. Bu arada ben üç boyutlu yazıyorum. üç boyutlu yazamayanlar da ucu şey kalın keçeli kalemle yazarsa yine aynı şekilde gözükür. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanalımızın ismini yazdık. Daha sonra mesela buraya da F on altı yazalım dediniz. F F çizgi O altı. Diğer tarafa da yazalım isterseniz. Buraya da bence Türk bayrağı koyalım. Güzel bir Türk bayrağımızı çizelim güzel bir şekilde. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, istediğiniz işte benim daha demin yaptığım gibi mesela böyle süs uçağı yapacaksınız. İşte buralara yazılar yazabilirsiniz. Resimler çizebilirsiniz. Siz o, bunlar size kalmış arkadaşlar. Sizin hayal gücünüze bağlı. Evet arkadaşlar, uçağımızın son hali şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Bir de arkadaşlar alttan göstereyim uçağımızı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videolarımızı da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Çok güzel araba çizme videolarım var. Onları da seyredebilirsiniz. Sevinirim. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi hepimiz oyun oynuyoruz. Ama oyunlarda subliminal mesajlar var. İslamofobi var. İslamofobinin ne olduğunu merak ediyorsanız onunla ilgili de bir videom var. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize görüşürüz diyorum. Görüşürüz.